Ses 1 2. Evet arkadaşlar. Abone olan herkese maç linki anında gidiyor. Ses 1 2.
Maç linki abone olan herkese gidiyor. Abone olup like atmanız yeterli arkadaşlar. Maç linki anında kesintisiz bir şekilde, HD bir şekilde olan maç linkimiz herkese gidecektir. Bildirim kısmından kontrol edebilirsiniz eğer abone olup like attıysanız. Evet arkadaşlar, abone olmanız, like atmanız şart.
Ve Erol Bulut ikilisi de birbirlerine başarılar dileklerini iletiyor.
Sesi duyuyorsunuzdur. Ben şu an maçı kesintisiz bir şekilde izliyorum.
Galatasaray savunmasında Luyindama, Fenerbahçe'de ilk kez oynayan Tisserand, Demokratik Kongo Cumhuriyeti milli takımından arkadaş, savunmanın güvenliği onlara emanet ve bugün rakipler. Dördüncü hakem Mete Kalkavan'dan işareti bekliyor sevgili seyirciler. Ali Palabıyık, Serkan Olguncan ve James Atman yardımcıları. Dördüncü hakem Kalkavan'dan işareti. Enner Valencia topun yanında. İlk düdük sesi ve derbinin heyecanı başladı. Uzun bir top. İlk müdahale Marcao'dan taç.